Merhaba değerli yatırımcılar. Bu videoda altın, gram altın ve dolar analizi yapmaya devam edeceğiz. Ee, şimdi e, on yıllık A B D faizlerine bakacak olursak ve ona göre onsu yorumlayacak olursak burada en son bir sıkışma olduğunda ve faizlerin aşağı düşeceğini, onsun da yukarı çıkacağını, gram altının yukarı çıkacağını analizlemiştik. Şimdi devam eden bir e, süreç var. En son şunu kaldırayım. Şuradaki destek hattı bizim için önemliydi. Burayı aşağı doğru kırdığında ee, neresi oluyor burası? E, şu seviyeler oluyor. Yani e, bin altı yüz on iki e, yukarıdaki e, faiz oranı aşağı doğru kırınca destek hattını bir sonraki direnç olan e, bir nokta on üçlü seviyelere kadar düşmesini bekliyoruz. Tabii bu esnada e, onsun da yukarı çıkması muhtemel gözüküyor. Nisan'ın ilk haftası demiştik trend değişimi olarak. Şimdi e, dolar T L'ye gelecek olursak, dolar T L'de yine trend değişim zamanlarımız burada. E, ve on altı Aralık'ta demiştik. Şunu günlüğe alırsak daha net görürsünüz. Şöyle küçülteyim. Burada on altı Aralık yine bir trend değişim zamanımızı bunu söylemiştik. Yukarı kırarsa yukarı doğru gidecek. Hatta gram altında yukarı doğru gider demiştik. Sonra on yedi Ocak'ta bir trend değişimimiz var demiştik. Aynı şekilde altı Şubat'ta bir trend değişimi zamanımız var demiştik. <clears throat> Hepsini görmüş olduğunuz gibi destek direnç hatlarına göre bir çizim yaptığımızda trend değişim seviyeleri çok güzel çalıştı. Daha önce kıramadığı beş doksan yedi seviyesini altı Şubat'ta deneyerek kırdı ve yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Bir sonraki trend değişim zamanı iki Mart. Ee, şöyle olabilir. Aşağı doğru bir geri gelebilir altı on bir seviyelerine doğru ama bu seviye üzerinde kaldıkça yukarı hareketine devam edecek. Ee, altı on bir üzerinde kaldıkça da yukarıda altı otuz beşli seviyelere kadar e, yolu var diyebiliriz. Borsaya bakacak olursak borsada e, yine yirmi üç Ocak'taki direncini kıramayınca aşağı yönlü bir düşüş oldu. Bu düşüş e, yüz dokuz bin altında yüz altı yüz beş binlere kadar devam edebilir. Eğer onu da aşağı kırarsa o zaman farklı bir tablo çıkar. Ama şu anda yüz beş ile yüz dokuz arası e, bir hedef bekliyoruz diyebilirim. Bu e, aşağı doğru kırılırsa o zaman e, dediğim gibi bizim için e, tablo değişir. E, ama şöyle yapalım.
Hemen hemen şöyle olsun. Çok net uymuyor. Belki bu şöyle yapalım. Bakalım. Yani buraya hareketli ortalamalar eklersek daha sanırım destek direnç hatları belli olacak. Şöyle hareketli ortalama en azından <clears throat> şuraya yüz kırk dört günlük bir ortalama ekleyelim. Evet, burada destek hattını görüyorsunuz. yüz kırk dört bizim için güzel çalışan bir ortalama. Ee, o da şu anda yüz yedi binleri gösteriyor. Eğer burada e, bu düşüşler trend hattının ortası, yani şurada ki seviye aşağı doğru kırdı, buraya devam düşüş devam ederse bir alt banta kadar en azından e, devam edeceğiz. Tepki derseniz tepki buradan gelir diye e, düşünüyorum. Şimdi ons'ta dediğim gibi <clears throat> daha önce çizdiğimiz şeyleri silmiyorum. Yukarı yönlü kırılma oldu. Aşağı doğru düşse de bin beş yüz işte otuzun altına düşmez demiştim. Burası alım yeri, hatta daha yukarıdan tepki verdi. Yukarı doğru ne yapacak? Ee, yükselecek demiştik. Gram altın yine aynı şekilde. Gram altın on altı Aralık'ta trend değişim zamanı demiştik. Şuraya işaretlemiştik. Yukarı yönlü bir kırılma oldu. Çok güzel yükseliş başladı. Destek attı üç yüz on altılı seviyeler. Yukarı direnç attı üç yüz otuz üçlü seviyeler. Onu da yukarı doğru kırarsa üç yüz ellinin üzerine doğru gidecek demiştik. Trend değişim zamanımız e, muhtemelen <clears throat> hemen şöyle yapalım. Ons nerede? Onsu eklemiştik. E, trend değişim zamanını eklemiştik şurada. Evet. Muhtemelen yani e, yirmi altı Mart'ta bir de e, on Nisan gibi diyelim. Ha, burada ne olur? Hemen çizelim onu da. Burada ne olur? Yani burada yukarı doğru bence çıkar. Şu arada bir düşer. Sonra tekrar doğru yukarı yönlü böyle bir gider. Buradan aşağıya bir düzeltme bence yer. Bu şekilde bir yükseliş hareketi, e, sonrasında bir düşüş hareketi e, onsta bekliyorum. Muhtemelen Nisan'ın ikinci haftası Nisan'ın ikinci haftası e, ons'ta bir düşüş e, olacak. Onu da şöyle çizelim. Yukarıda nerelere gider ons?
Yani bin yedi yüz ellilere kadar bir yolu var. Onun da üzerine çıkabilir. Sonrasında sonrasında e, aşağı doğru burada bir e, şey olup aşağı doğru muhtemelen bir gerileme olacak. Sonrasında tekrar bin beş yüz ellilere doğru bir düşüş hareketi olabilir. Bununla ilgili tabi trend değişim zamanlarımız e, çok iyi çalışıyor. Bu analizler <clears throat> önemli analizlerdir. Teknik analiz açısından. E, tabi bunu değerlendirirken piyasayı da e, şöyle <clears throat> mesela D A X'a bakıyoruz. Burada trend değişimi vardı. Trend e, üst seviyedeydi. Borsaya da o manada mesela trend değişim zamanında aşağı düşecek demiştik. E, şimdi yine aynı şekilde onsa da bakarken e, kompozit çalışmalar yapıyoruz. Yani hem trend değişim zamanı hem e, diğer endekslerin birbirine orana bağlı olarak e, yön değiştirebilmesi durumunu hesaplayarak analiz yapıyoruz. E, şimdi şöyle yapacağız. E, yine bir sonraki videolarda trend değişim zamanlarını hesaplayıp sizlere göstereceğim. Şu yakın zamanda olursa göstereceğim. Her gün veya haftada bir olmuyor bu. Ee, önemli trend değişim zamanları e, bir ayda belki birkaç ayda da oluyor ama büyük şeyler oluyor. Mesela altında yüz dolarlık, iki yüz dolarlık hareketlerin başlangıcı oluyor mesela on altı Aralık. E, bu konuda bilgi sahibi, eğitim edinmek isteyen arkadaşlar e, mail atabilir, e, mesaj bırakabilir. Evet, şimdi bu kadar diyelim. Yine önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle.